Gencolar, bir videoya daha hoş geldiniz. Ben size YouTube'a başlarken söylemiştim. Kazanmayı artık tadacaksınız diye. Ben zaten arkadaşlar bu işi V I P Telegram gruplarında daha önce yapıyordum. Bunu size kaç defa söyledim. Artık dediğim gibi YouTube'dayım ve YouTube'da da kazandırmaya devam ediyorum. Daha şu ana kadar herhangi bir yaptığımızı, e, gördünüz mü, hani işittiniz mi, videoların hepsine bakabilirsiniz. Son, e, kombinlerimiz de geldi arkadaşlar. Yine kazanarak bir Euro iki bin yirmi macerasını daha bitirdik. Bir tek final karşılaşması kaldı. Final karşılaşmasında da, e, bahis alır mıyız açıkçası bilmiyorum ama, e, o final karşılaşmasında analiz edeceğiz, e, takip edeceğiz. Son gelişmelere göre bir bahis değerlendirmesi yapacağız arkadaşlar. Bugünün gündüz maçlarında hoşuma giden maç olmadığı için bugün arkadaşlar bugünü es geçtim ve, e, gece karşılaşmalarında Amerika M L S karşılaşmalarından, e, New York Red Bulls Philadelphia, e, Union karşılaşmasını alacağım arkadaşlar, Philadelphia. E, bu yüzden, e, bu saatlerde bir video çekme gereği duydum arkadaşlar. Çünkü diğer karşılaşmalar da ayın onuna sarkan karşılaşmalar. Biliyorsunuz Norveç Ligi var. E, oradan da iki karşılaşma seçtim sizin için. Onları da değerlendireceğim ve yine mentalitemizden sa-, şaşmayarak arkadaşlar, önemli olan bu. Asla, e, taktiğinizden şaşmayın. Yani kazanırsınız, kaybederseniz tamam. Zaten kazandıktan sonra eğer, e, siz bu taktiklerinize şaşarsanız eldeki paranızdan da olursunuz. Bakın kasamıza her geçen gün artıyor. Her geçen gün artıyor. Bu şekilde devam etmelisiniz arkadaşlar. Dediğim gibi eğer kendinizi kaybederseniz bu oyuna kazanan kasadır. E, bu şekilde, e, kaybedersiniz arkadaşlar. Bu arada ben, e, biliyorsunuz sürekli golvar yüz on beş nokta com'dan da bahsediyorum. Burada da gerçekten onlara teşekkür etmek istiyorum. Çünkü, e, baktığınızda gerçekten, e, çok olası bahislere giriyoruz biz. Hani olası derken atıyorum mesela, e, İngiltere'nin gol atarına giriyoruz. Atıyorum ne bileyim İtalya'nın gol atarına giriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bahisler alıyoruz. E, onlar da hani çok olası sonuçlar, yani İtalya'nın gol atma, atmama gibi bir söz konusu değil açıkçası. Bu yüzden, e, oranlar düşük oluyor genelde. Ama golvar yüz on beş nokta com bize arkadaşlar hem karşı tekliflerle sağ olsun hem de, e, Euro iki bin yirmi özel artırılmış oranlarla sağ olsun bizi destekliyor. Yani bizi destekliyor derken kanal olarak değil, herkesi destekliyor arkadaşlar. Siz de bunlarda gidip yararlanabilirsiniz. Karşı teklifte mesela atıyorum bir yirmi oran mı olacak? Bir anda bir yirmi beş orana çıkartıyor size ve gerçekten güzel teklifler sunuyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Lafı da fazla uzatmayayım. Hemen başlayayım. İlk olarak arkadaşlar Red Bulls karşılaşmasından bahsedeceğim size. Hemen şuraya önüme getireyim. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar New York Red Bulls bu, e, M L S Ligi'nin, e, çılgın takımlarından bir tanesi. E, baktığınızda karşılaşmalarını incelediniz mi daha önce hiç bilmiyorum ama, e, karşılaşmalarında çok çok fazla gol olan ve, e, tak-, Ligde iyi işler yapan bir takım açıkçası arkadaşlar. E, New York Red Bulls. Bu yüzden arkadaşlar ben New York Red Bulls'un bu maçta da e, goller atacağını düşünüyorum. E, baktığınızda dediğim gibi fena olmayan forvetleri var. Forvetleri iyi iş çıkartıyor. Orta sahadan da iyi besleniyorlar ve bu şekilde goller atıyorlar. E, Union karşılaşması da arkadaşlar, Union da o şekilde, onlar da çok fazla gol atabiliyor. Çok fazla gol yiyebiliyor. Ondan da e, sıralamadaki yeri de aslında iyi. Bu yüzden ben karşılıklı goller olabilir, iki gol olabilir, çıkabilir ama bir buçuk gol üstün çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir buçuk değerlendireceğim ben size. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar ayın onuna geçeceğim. Ayın onunda Sandefjord karşılaşması. Biliyorsunuz Norveç Ligi, Norveç Ligi'ni severiz. Euro iki bin yirmiden önce ve sonrasına genel olarak e, bu Norveç Ligi'nden bahsedeceğiz. Çünkü seyredildiğimiz takımlar var orada da. Sandefjord karşılaşmasından bahsedeceğim. Sandefjord da arkadaşlar e, iyi işler başarıyor. Son karşılaşmasında yine bir galibiyet aldı. E, baktığınızda Bodo'yu yendi. Daha sonra e, Stabæk'i yendi. Gerçekten iyi işler çıkartıyor. Ben bu karşılaşmada da yine goller atacağını düşünüyorum açıkçası. Karşısında da e, Sarpsborg var. Sarpsborg da en son Molde'yi yendi kırmızı kart görmesine rağmen onlar da gol atabiliyor. Baktığınızda burada da arkadaşlar bir, bir, bir buçuk üst çıkacağını düşünüyorum. Ben bu bir buçuk üstte yaklaşık bir sekiz yüz elli lira basacağım. sekiz yüz elli liraya arkadaşlar. E, totalde yüz elli oradan, üç yüz yetmiş de buradan e, beş yüz lira gibi bir kazanç elde ediyoruz. beş yüz yirmi lira gibi bir kazanç elde ediyoruz. sekiz yüz elli lira bastığımızda bu şekilde değerlendireceğim. Daha sonra Viking karşılaşmasından bahsedeceğim arkadaşlar. Viking'i, e, Viking'i de daha size veriyorum sürekli, biliyorsunuz Viking de Norveç Ligi'nin sevdiğim takımlarından bir tanesi. Hemen gelsin karşımıza. Viking'de e, karşılaşmalarına çok fazla gol çıkıyor. E, hani hücum anlamında ne kadar iyiyse defans anlamında da o kadar kötü bir takım. Çok fazla gol yiyebiliyorlar kalelerinde. Bu yüzden ben bu karşılaşmada yine bir bu buçuk üstün çıkacağını düşünüyorum. Strømsgodset'te Bodo'dan yedi yedikten sonra onlar da gol atmaya başladı. O zaten yedi yedi karşılaşmada da e, goller atmıştı biliyorsunuz, izlemiştiniz karşılaşmayı, izle, e, izlemiştik karşılaşmayı. yedi iki bitmişti. Bu karşılaşmada da arkadaşlar benim açıkçası e, bir kasa maçım gibi olacak bu karşılaşmam. Ben bu karşılaşmayı direkt iki buçuk üst şeklinde alacağım arkadaşlar. E, isteyenler hani Viking'e bir buçuk üst de deneyebilir. Baktığınızda Strømsgodset'e sıfır beş üst de deneyebilir. Çünkü ben iki takımla gol çık- çıkartacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, baktığınızda aslında e, hani Viking'in bir buçuk üstü de çok mantıklı. E, bu kasa maçının ben bugünlük arkadaşlar fazla basmayacağım.
Şöyle hemen üç yüz lira basacağım bu karşılaşmaya. Çünkü e, diğer karşılaşmalar bana daha çok banko geldi. Bu kasa karşılaşmasında e, bir buçuk üst alamadığımız için bu yüzden ben arkadaşlar bir e, üç yüz lira gibi bir para basacağım buna. Baktığınızda zaten yüz yirmi altı lira alıyoruz. Da fena olmayan bir para. Yani bizim günümüzü kurtarır, güzel bir para. Bu şekilde ben değerlendireceğim arkadaşlar. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Baktığınız arkadaşlar yüz elli lira gibi, oradan beş yüz elli lira gibi, oradan e, totalde yine bir yedi yüz lira, altı yüz elli lira gibi para kazanacağız kombinlerden. Ben yine kazanacağımızı düşünüyorum. Siz de bu şekilde oynayabilirsiniz diyorum. Dediğim gibi gol var yüz on beşte oynadık bu karşılaşmada, böyle gerçekten bize güzel oranlar verdi. E, bu şekilde de e, biliyorsunuz hep böyle bin liralar, iki bin liralar bastığımız için bu küçük oran farklarından kazanıyoruz parayı. Bu yüzden de gol var yüz on beş nokta com gerçekten bize iyi geliyor gençler. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ee, benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın diyorum.